Şimdi Harun abiyle değiş yapacağız.
Gönül senin elinden, şaşırdım nereye gidem. Gönül senin elinden, şaşırdım nereye gidem. Ellerde güzel çoktur, vermezler sevemliden. Ellerde güzel çoktur, vermezler sevemliden. Ne gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül.